Emekli olduktan sonra kendime bir Instagram'da sayfa açtım. Orada örgü örüyorum. Sonra Erzincan Gönüllü Derneği Başkanı Faruk Bey'le tanıştık. Onunla birlikte böyle bir projeye başladık. Böyle bir projenin içinde olmaktan çok mutluyum.
Erzincan'da gönüllü kadınlar sınırda görev yapan askerler için atkı, bere ve çorap örerek anlamlı bir dayanışma örneği sergiledi. Yaklaşık yirmi ila yirmi beş kişilik gönüllü grubun el emeğiyle hazırladığı ürünler, soğuk kış günlerinde Mehmetçiğe moral vermek amacıyla gönderilecek. Gönüllü anneler, ördükleri hediyelerle askerlerin yanında olduklarını hissettirmeyi amaçladıklarını ifade etti.
Ben de bugün Gençler Derneği'nin projesinde yer aldım. Benim de oğlum sınırda, Edirne'de asker. Bu arkadaşlar bu projeyi başlatınca ben de yer almak istedim. Biz de bir nebze de olsa askerlerimize işte yardımcı olalım, onların yüreklerini ısıtalım diye örgülerimizi yaptık.
Erzincan Gönüllü Gençler Derneği olarak böyle bir proje e, başlattık. Sağ olsun ev hanımları arkadaşlarımız da bize çok destekte bulundular. yirmi yirmi beş kişilik e, bayan ekibiyle birlikte e, şu anki kış şartlarından dolayı sınırdaki e, askerlerimize atkı, bere ve çorap ördüler. E, benim oğlum da asker sınırda. Onlara hediye olarak göndereceğiz. İnşallah e, bizim de onlara bir desteğimiz olmuş olur.
Arkadaşlarımızla, hanımlarla hep birlikte böyle bir örgü örüyoruz. Ördüklerimizi soğuk günlerde askerlerimize en azından yüreklerini ısıtacak derecede olması için atkı yapıyoruz. Askerlerimize göndereceğiz. Ee, hanımlarımızın hepsi ilmek ilmek ördüler. Dualarla örüldü. Annelerimizin el emeği. İnşallah onların da yüreklerinde bir nebze de olsa yer etmiş olacağız.
Ben
Soğudu. Çaylar soğudu zaten.